Aa o bu.
Ben ve o temiz kardeşim.
Evet kardeş.
Kardeş.
Fikret beraberiz kanka.
Kanka şu Percy standart armor ne boka yarıyor lan?
Yok.
Kanka bilmiyorum, ben almasaydım daha iyiydi. Basketbol beyler.
Skype'deyim ak diyor Arda.
Basketbol mu?
Evet basketbol. Car basketbol TPŞT.
Ya araba mı atlattın ya?
Silahlar bir işe yaramaz beyler.
Ben abi ben zaten.
Sadece basket atacağız.
Yo ben öldüreceğim sizi.
GG.
20 lira.
Lan git başkasına ne oğlum?
Ata.
He.
Ara...
Kaç tane basket? 9 tane mi? 8 tane mi ne basket atıyoruz? Al T20'yi.
Fikret nasıl kaçırdım mal diyor Arda. Aha Arda çağırdı lan.
Abi Mert çağrı alın diyor ya.
Aynen bana diyor. Arda çağırdı bir daha.
Şu an alamayız abi. Şu an alamayız.
Arda çağırdı abi. Kaçmayalım bize.
Uçuyorum Ata. Ata uçtum. Ata. İlk hadi gir. Hadi gir. Gir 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 gir. Gir oğlum. Abi yanından geçti. Yanından geçti, şaka gibi.
Aa aynen.
Şaka gibi.
Fikret sok kanka.
Respawn mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Oha.
Hayır.
Ata sok arabayı, sok. İçeri sokacaksın.
Respawn nasıl çekiyor?
Abi abi gir gir. Helal be. Tamam okey.
Haydi abi. Hadi girdim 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 girdim.
Ben de attım bir basket. Şu arabaya bineyim lan. Bak şimdi nereden çıkacağız?
Patlama patlama patlama.
Ah.
Bekle bekle. Oğlum arabana bin, arabana bin. Sayılmamış basketin.
Lan.
Kendi inecek arabadan. Bin arabana geri.
Aa Fikret sen bir tane attın mı lan? Abi ben yanlış yerden gidiyorum ya.
Binsene oğlum.
Abi arabanın kapısı yok mu?
Oğlum bak sarı arabalarla gidiyorsunuz ya.
Ya abi.
Diğer arabalarla saymıyor.
Abi tamam bırak şimdi.
Hayır hayır.
Heh.
Abi nasıl çıkacağız? Yürü.
Oğlum arabana bin, bin arabana bin. Basket sayılmamış.
Oğlum. Oğlum nereden çıkacağım lan?
Ya abi köşeden çıkıyorsun,
Oğlum
Yandan çıkıyor.
köşeden.
biliyorsunuz mu?
Araba
Siyah arabalarla olmuyor.
Evet.
Nasıl oğlum?
Ya abi Ata niye arabadan iniyor? Arabadan kendisi inecek.
Oğlum benim.
Kendisi.
Fikret ne diyorum?
Tamam.
Sanki buradan geçiş yok. Oba! Deliksiz mi? Hayır. Yo deliksiz. Direkt dümdüz.
Ya saymadı.
Yaptım.
Saymadı.
Böyle indim.
Hadi yap.
Oğlum beni burada öldürsen ne olacak ki?
Attım attım attım.
Bir cacık olmaz.
Abi benim araba saymadı ya.
İndi yaptım yaptım.
GG boys.
Öldüm.
Salla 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 kaç. Bir şey olmaz.
Abi benim araba yaptım saymadı.
Oğlum bunlar niye 3 sanıyorlar?
Fikret. Şş, siz
Ha?
Abi ben araba yaptım saymadı
easy'siniz.
Dur be.
ya.
Fikret easy'siniz oğlum siz.
Oğlum ben araba yaptım saymadı.
Mad Bros. Kanka basketimiz var.
Oğlum turuncu atman gerekiyor.
Hayır yanlış yere gitti.
Hop dümdüz uçtum. GG boys. Bir deliksiz daha mı? Oh yeah. Ama deliksiz değil.
Abi kaldım burada.
Yaptım.
Be.
Abi atmayın ya.
Hadi. İn arabadan.
Ben bir tane attım oğlum ya. Niye tutuyor beni?
Heh indi. Verdi.
Ben bir tane daha yapacağım.
Oba 4 oldu kanka. Easy.
He.
Yok. Alalım şuradakini, oraya gitmeyelim şimdi bir saat. Hop.
Haydi.
Oğlum sırf abi sen yapamasınlar.
Oba.
Ne?
Abi araba.
Yaptım, bir tane daha girdi.
Oğlum sen her şeyi bizden önce.
Lan benim o benim.
Kanka basket yani sonuçta hani bir zor bir şey yok.
Okuldaki tamam.
Bir tane daha girdi, GG boys.
Okuldayken ben basket oynayamazdım.
Hadi abi. Ama bak çık arada.
Ya abi ateş etme bak, ateş etme, bokunu çıkartma.
Headshot. Oğlum öldürmeyecek. Çık önümden be çık.
Mavi ben şeyin içinde tamları.
XD.
Şerefsiz.
Şerefsiz değil kardeşim, taktik. Hadi gir lan. Lan oğlum niye girmedin lan?
Oh canıma değsin. Ah ben de.
Hadi.
Hadi boys.
Abi direkten.
Hop. Abi hadi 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 gir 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 gir. Adamsın adam adam. Ata zaman da azaldı kanka.
Tamam hadi kanka atmamız lazım.
Bir tane daha geldi. Hop GG tamam boys. Easy. Easy.
Tamam ben de aldım. GG. İn arabadan.
Bilmiyor lan bu arabaya.
İnmiyor lan.
Oğlum potanın üstünden kaçtı lan bu.
Oğlum bitti ki, bitti bitti. Kazandık.
Oğlum inmiyor lan arabadan.
Tamam abi.
GG guys.
GG.
Oba.
Oğlum benimki saymadı, arabadan inmedi.
Abi ne yaptın?
Round winner. Oğlum bir round daha var lan.
Yes. Aynen.
Ya ben istemiyorum ya.
Round 2 guys.
Right to bitch.
Car basketball.
Are you ready bitch? Hadi.
Haydi guys.
Guys çabuk. Hello guys.
Çabuk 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 çabuk.
Çok kanka.
Uç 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 uç.
Oh. Oh hadi lan hadi lan abi sana çarptım, basket gidiyordu az yönüm değişti.
Ben girdim.
Falan da var.
Ben girdim. Manyak girdim hem de.
İyi.
Yazmadı.
Hop.
Verdi. Oh be güzel.
Yazmadı.
Kanka adamı içeride öldürsen ve attığı araba sayılmış olarak şey yapıyor. Abi abi bok gibi uçtum ya. Bok gibi uçtum. Bak.
Kanka bir iki tane daha hadi Fikret hadi.
Uçar mı lan? Uçtu.
Uçak, uçak, uçak.
Hop. Hadi ata.
Allah
Attım ben bir tane daha.
Lan. Adam bana çarptı ya.
Attım ben.
Allah var.
5 dakikamız var. Çabuk araba al. Hadi.
Abi öldürdü ya.
Tamam daha iyi abi. Öldürmesi daha iyi.
Ya abi.
Haydi oğlum haydi ya abi, sıyırdı ya.
İlk bize saldırdı.
Yo ilk o sıktı.
Yo.
Hadi lan oradan çıksan adama sıkmaya başladım. Ben seni o yüzden vurdum.
Hadi. Kaçma.
Atamadı Ata, hadi hadi hadi. Fikret atamadı hadi.
Basıyorum ben şu an.
Enes hadi bas gaza. Helal sen misin?
Ata nasıl atamadı? Ata beni al, Ata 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 beni al, beni al, beni al, beni al. Götür şimdi beni.
Çabuk biniyor.
Al.
Enes hadi. Al beni.
Fikret.
Bekle.
Tamam yavaşla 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 yavaşla.
Trolleyek şunları gel. Oğlum sadece arabayla vuracağım lan, silah sıkmayacağım.
Koş.
Sıkma silah, sıkma.
Haydi Ata.
Hadi.
Sıkmıyorum.
Oğlum Ata nasıl o kadar uçuyor?
Abi bu araba niye uçuyor ya?
Nasıl o kadar uçuyor abi anlamıyorum he.
Ben de anlamıyorum. Çok uçuyor araba.
Sen hiç şu an var ya sen hiç koyamadın.
Bu beni.
Bir tanecik mi ne koydun?
Ha.
Ayıptır abi, tek başıma oynuyorum ya.
Yazık.
Yo girdi tamam GG guys.
Guys araba yok burada.
Ha benimki girdi valla.
Oğlum burada araba yok, araba.
Abi dibinden sıyırdım ya.
Tamam kanka attım ben bir tane.
Öldüm.
He.
Helal be, işte bunu yap.
Ata git, Ata dur.
Abi uçamıyorum.
Ata al onu.
Ne?
Ata al, o arabayı al. O arabayı al, tamam mı? O arabayı al sonra gel beni al.
Gel beni al.
2 T20 atarsak bitiyor kanka.
Enes sen de hadi.
Atıyorum ben yavaş.
Ata atmamız gerekiyor kanka.
Çok çekmelikle. Hadi kanka.
Yavaşla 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 yavaşla. Al turuncuyu. Hadi koş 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 koş.
Aynen. Bitti mi ne oldu abi?
Bitti ya abi. Adamlar araba bırakmamış, hepsini yemiş öküz gibi ya.
1-1 oldu.
Şeyde Skype'deyiz kankam.
Abi son round. Son round inşallah son round.
Ha, sonra.
Round 4.
Abi saat oldu hadi be.
Son round olsun ya.
Deniz verme.
Kazanırsak bitiyor.
Deniz. Verme hele.
Ata kazanırsak bitiyor.
He kanka. Kendi kendine sağa gidiyor böyle bak.
Biri atamadı kanka. Biri atamadı.
Ben atamadım.
Bu da atamadı sanırsam.
Ha ben çok hafif
Kanka ikisi de atamadı. Ben attım.
Kendi yok. Benim klavye GG oldu ya orada.
Ben attım. Atı klavyeni düzelt kanka çabuk. Attım ben.
Güzel güzel. Al.
Adamsın Fikret oğlum.
Haydi. Haydi Ata gel. At. At artık.
Hadi.
Aha atar oradan. Oradan
Oğlum bak sıyırdı ama.
Tamam.
Oğlum şu dümdüz rampadan atmak çok kolay.
Deniz at.
Yani ortadaki rampadan.
Ben dümdüzden ondan atamıyorum.
Ben hep kenarlar.
Bu rampadan atmak inanılmaz kolay. Hop GG. Ata dur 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 bekle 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 bekle. Sakın basma gaza.
He.
Oğlum bastım mı bile?
Deniz. Ha.
Oha anasını satayım, araba kalmamış lan. Ne yaptınız oğlum siz arabaları?
aldım ara bekliyorum şu anda.
Ne gidiyor?
Hadi ben de gidiyorum. Haydi abi yaparız hadi.
Kaçırdık kanka.
Tamam ben yine girdim. Ve bum.
Bir.
Ben girdim kanka.
Saymadı.
Lan girdim, sayacak bekle.
Kanka ben de giriyorum.
Lan.
Tamam ben de
Haydi. Ha saydı.
Tamam ben de girdim.
Çok güzel. Hadi koş çabuk şu arabaları alalım.
Oo çok güzel girdim.
Abi bilmemedim ya.
Aynen.
Ata son bir araba daha kaldı. Al onu arkada. Onu al şu arkada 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 onu al. Araba kalmasın bırak.
Teyze götüreyim.
Oğlum sen at at at.
Hayır araba yok. Ne yapacağız?
Hadi lan.
Ya gel ezeyim. Bekle orada.
<laughs>
Hadi.
Gel.
Girdim. Çok güzel.
Helal.
Ez üstünden.
Ezeceğim seni dur.
Ata yalnız araba yok ha. Beni öldürmen gerek.
Aynen ha.
Ez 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 bas gaza bas. Hadi öldür.
Öldün mü?
Ölmüyor abi adam ya.
Kaç canlı amına kodum.
Ha nihayet.
Gel ulan buraya. Ata araba kalmadı ha.
Kanka attım attım.
Araba kalmadı. Araba dışarıda araba kalmadı.
Hı. Ne yapacağız?
Gideceğiz, koşacağız.
Oğlum sakın ölme ha.
Koş çabuk koş.
Hı.
Koşmakta.
Koş Lego koş.
Kanka bir tane kaldı bizim.
Nerede?
Kanka beni öldür, beni öldür, beni öldür.
Ha. Neredesin gel. Öldürüyorum.
Akdeniz.
Akdeniz, Karadeniz.
Canın gidiyor mu?
Aa işte bu be.
Tamam. Tamam hadi sen öldür.
İstediğimi yaptım be.
Önüme geçti ya.
Dur öldür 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 abi öldürmedi ya. Hadi be.
Ha öldürdü beni, çok güzel Ata.
Kanka al beni yarı yolda.
Gerek yok kanka.
Ne fırladı adam ya.
Tek bir basket kaldı. Tek basket kaldı. Tam istediğimi yaptım.
Oğlum öldürürüm ben seni yeter.
Bir şey diyeceğim, sen beni görmedin mi?
Son anda öldürdüm ben fark ettim böyle bir şey yapacağını.
Of be.
Kanka hadi. Attı. Atamadım.
Ata seni öldüreyim mi kanka?
Öldür öldür öldür.
Kanka şu an öldüremem, dur.
Hadi. Ya abi ya.
Son basket kanka. Boys.
Hadi kanka at.
Goodbye boys. Oba. Baba pro.
Diyeceğim belki o.
Helal.
Girdi bir daha.
Of.
Güzel girdi.
Of.
Nice.
Bir şey olmaz, sayıyor, merak etme.
GG.
Saymadı bence.
Sayıyor sayıyor.
Aa saymadı.
Saydı oğlum.
GG tamam. Çok.
Be, şey
Ne round oğlum, kaç round bu?
Ne?
Lan oha.
Oğlum ben kapatıyorum.
Oğlum
Ben kapatıyorum oğlum. Bu round çok.
Aynen ha.
Guys ben kapatıyorum. Haberiniz olsun, biz zaten yendik. Bunun geri dönüşü yok çünkü.